Hepinize yeni bir HOMEKOWORLD Legend videosuyla merhabalar arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz BP karakter toparlamaya çalışacağız demiştik en son videomuzda. 20 GP harcamıştık ama upgrade'ler olsun, kutular olsun bir şey vermemişti. Hem karımız olmamıştı. Sonra böyle bir çar yaptık ortalama. Bir tane Heroes 3, bir Heroes 3 de buraya. Bunları idareli kullanacağım. Sos 3 buraya aldık. Bir tane Castellan Sword 2 aldık. 2. 8 Fabric set bastım. Bunlar da eksik şu an. Bu da eski, hatırlıyorsanız çok çok 2-3 akademi öncesi ben bir Int Draki yapmıştım. Onun Draki'si. Bunda HP Recovery var. Çok işimize yarıyor farmda. Son harfi de A olduğu için %2 AP veriyor. Antileri çok önemli değil dediğim gibi farmda zaten. Yaratığa vurduğumuzda falan 500-600 can dolduruyor. Hiç canla alakalı bir sıkıntı yaşamadan bunları kullanabiliyoruz. Bunları kırdığımız kutulardan almıştık. Bugün son gelen güncellemedeki Mining Box 2'leri göstereceğim. Bunu göstermemiştim sanırım. Biliyorsunuz yeni güncellemede bu box'lar geldi. Hemen onu göstereyim, sonra kırmaya devam edelim. Bu box'ların içerisinde çok güzel kutular var. Mesela burada Kroaz Weapon Box var. Çok düşük bir oranda çıkıyordur büyük ihtimal ama artı şu var. Lunar Mortar itemi var. Çok güzel bir item. Hem AP hem defans bir sürü şey veriyor. Trinalar, mirnalar. İçeriği daha da zenginleştirilmiş. Bundan bir 8-10 tane alsak çok güzel kar ederiz diye düşünüyorum. Pazarda satmıyorlar gördüğüm kadarıyla herhalde. Herkes kırıyor. Ama tabii içeriği güzel olunca kırmak istiyor insanlar da. Hemen buradan devam edelim. Ama 5K'dan da iki kere Earth Elemental attı. Bu Earth Elemental'ler şu an en son 60-70 M ediyordu. Güzel. Bir tane daha sandık aldık. Burada var mı? Aynen varmış 2.5K. Yani bunlar şu an bir tane daha Earth Elemental attı. Çok güzel. Bunlar şu an akademide çift çar mining sokmamız için çok güzel bir neden. Bundan iki tane atması pardon. Bundan bu mining box 2'ye atması çok büyük bir şey. Ki dediğim gibi içinde yani çok değerli bir kutu da var. Düşük bir oran. <coughs> Ama biz Akara şu Nightmare attı. Biz Akara Box'ın içinden çok düşük bir oranla gidip Akara Iron Belt almış adamız. Bunun içinden de bence bu kutuyu alırız diye düşünüyorum. Şansımıza tabii.
O kadar da düşük değildir bence oranı. Güzel attı bu arada 8 tane. Ben 10 tane falan atsa yeter diyordum. Şimdi bunu dedim ya, sadece 10 tane atacak, gerisi hiç atmayacak gibi. Nightmare atmasın ya. Nightmare'le işimiz yok. Yani değeri yok şu an. İnsanlar daha çok kutulardan düşürdüğü için bu itemleri çok Nightmare'lik bir şey yok. Bir tane daha ver hadi dediğim oldu var ya. Şu ağzımı açtım mı böyle oluyor. Devam. Bu bitti. Bunlar da 250'li kırdırıyor herhalde. Aynen, çok güzel 250'li kırması. Bir tane daha kırabiliyoruz. Bundan da iki tane daha kırabileceğiz. <coughs> Hala geçiremedik hastalığı. Şundan da 250'li mi istiyordu? Bir daha bakacağım. Aynen. Bu pahalı fragmentlerden de 250'şer tane istiyor. Ama bir de cash aldık. Çok tatlı oldu. Bunu da atalım buraya. Üstümüzü doldurmasın. Cash daha fazla atar normalde ama bu sefer bu kadar attı. Sağlık olsun. Ben cash'inde değildim zaten. Bizim amacımız şu diğer box'lardan çıkarmak. Kırmadığımız başka bir şey kaldı mı? Bir daha göz gezdirdim. Kalmadı sanırım. Şimdi şöyle yapacağız. Bu kullanmadığımız gemleri geri hemen burayı dolduralım ki üstüne koymaya mining devam etsin. Mining güzel. Yani mining şu an çok daha değerli benim gözümde. Bunu buraya attık. Bu ikisini de atalım hatta. 12 tane kutu var. Tek tek kıracağım. Şansımıza belki atar, belki atmaz, bilemiyorum artık. Trina bile atsa kar ettirir bence. Ya da şu. Bunu neden atıyorsun ki? Red Pot var mıydı bunun içinde? Ben hiç görmedim. Allah seni kahretsin. Neyse, Red Pot da lazımdı. Tek SC. Ya böyle şeyler atacak zaten. Ama içeriğinde olması demek o itemi atabilme olasılığı bile bizim için yeterli. Ama bu çok kötü olmuş. <coughs> Söyleyeceğim. Bunu koymaları çok saçma olmuş. Bunun kaldırılması lazım acil. Bak bu çok iyi. Bir tane daha attı. Oha. Bu ne ya? Bunu atma.
Pot attı bir tane daha. Son vuruşumuz. Bir tane de pazar mercan itemi attı. Bunu geri koyalım. Şimdi şunları da atalım. Bunları birilerine veririz. Şu itemler güzel olmuş. 5M karşılığında. Pazarda satılıyor mu? Bir bakacağım. Büyük ihtimal satılmıyordur. Biz direkt kıralım. Hiç uğraşmayalım bunları. Bakayım bu arada Mining 2 satılıyor mu pazarda? Biri sanki koymuştu gibime geldi. Yok. Normal Mining X koymuşlar. 5M karşılığında kırılabiliyor diyor. Şimdi bunların içerisinden arkadaşlar Castellan itemleri atıyor yumurtanın içerisinden direkt olarak %100 oranla. Bu güzel. Gayet iyi. Çarptık bir tane. Artı 6 teach attı. Artı 6 atıyor işte, o güzel. Çarptık bir tane daha. Aa, bir tane sword attı. Çok iyi. Şimdi teach'i de ne yapacağız? Artı 6 teach para etmez. Bir tane alıp denerim sadece. Yanarsa da yanar, yapacak bir şey yok. Akara Legoları üçlüyor insanlar. Şöyle yaptık. Çarptık. Boşa gitti. Şimdi bir tane bundan var. Yani dün bir sürü denedik, yaktık. Ama şans işi tabii. Ben artık onun şansa olduğuna inanıyorum. Şuradan bir pazara bakınalım. Ya çok fark etmiyor. 3 aşağı 5 yukarı da gene de bir Trina'yı da çok pahalıya almayalım. 76 var. 78 var. Bunlar buyu. Şurada selde dayılar vardı eskiden. Bu da buyu. Alayım şundan. Aa, bundan almayacağım. Bundan aldım. Hiçbir şey geçmedi. Sana uyuz oldum dayı. Seni adına yazdım. Oha. 80'e de almayalım ya. Şuradaki dayıdan alacağız ya. Aldım ya. Hiç gerek yok artık. Busumuz vardı. Bir adet bus alalım buradan. Şimdi başka basılacak bir şeyimiz var mıydı? Aynen, bunu da 8'e atacağız. Bir bus daha alıyoruz. Artık direkt olarak basacağız bunu. <coughs> Şansımıza geçerse güzel olur. Geçmezse sağlık olsun. Zaten basamıyorduk der geçeriz. Artık bir şey yapmayacağım.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Basamadık gene.
Tüm bu %35'leri birleştirsek herhalde şey olacak. %1 milyar. Olmuyor, basılmıyor. Yapacak bir şey yok. Artı 7 item geçiremiyoruz. Dün kayıtta denediğim 2 tane. Bugün denediğim 3. Toplam 3 tane falan şey denedim Trina'yla. Artı 7'ye <clears throat> denedim. Zaten 3 tane Trina, hani 3 tane Trina zaten 2.5 GB yapıyor. Bizim zaten şeyimiz 2.5 GB yapıyor. Bizim zaten alacağımız item 7 GB'ydi. Tuhaf bir olay. İşte kumarını oynamayıp sadece satın alırsak böyle oluyor. İçimizde adam var mesela, kimse onu umursamıyor. Çok tuhaf. Bizim Karus ırkı biraz değişik. Adam içimizden kişiyi kesti, sonra magesi çekti gitti. Tuhafıma gidiyor. Hani bir drop alacaktık artık. Aa. Hadi. <coughs> Bunlar geldiyse salmazlar ya. Biz buradan uzayalım. Bu adamlar biraz böyle kanserler. Herkese iyi oyunlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.